Konak 2, ses açık net değil. Ses açık net değil.
Bekle.
Kiminki, benimki mi?
Erkan anahtarlar koltuğun altında.
Erkan anahtarlar koltuğun altında.
Bir daha.
Erkan anahtarlar koltuğun altında.
Anahtarlar koltuğun altında veya koltuğun altında.
Evet, bu kayıttaki sen misin abi? İnternette çok sık dolaşan Erkan anahtarlar koltuğun altında kalıp bunu diyen sen misin?
Anlaşıldı. Erkan anahtarlar koltuğun altında kalıp diyen sen misin?
Doğrudur, doğrudur. Önce sen dedin sonra ben dedim. Ben ayak uydurmaya çalışıyorum sana. Sen yoksa atlayacak herhalde bir yerden.
Tamam, ev sahibi yanıma geldi, bir süre konuşmadı.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Ev sahibi yanıma geldi. Bir süre konuşmayalım. Anlaşıldı mı Konak 2?
Anlaşıldı da bir şeyler varsa söyle de geleyim o tarafa doğru. Doğru söyle bak.
Ev sahibi geldi, sakın öyle şeyler söylemedi. Ciddi ol şimdi, kork.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Ev sahibi yanıma geldi. Sakın öyle şeyler söyleme ki yanlış anlaşılmasın. Anlaşıldı mı?
Şimdi onun tanıdığı birisini...
Anlaşıldı, anlaşıldı. Sen ev sahibinin evine gönder, ben de benden tarafa gel veya ben senden tarafa geleyim. Oğlum sende bir şey var, ben bileyim ya. Ben de çözeyim ya.
Olumsuz, olumsuz, olumsuz.
Evet, şimdi orada onun tanıdığı ve korkabileceği bir isim söylersin. Hani site yöneticisi falan filan kim, adı neyse. Adı ne?
Vallahi şu an ne desem ben, şu an kendi korkabileceği bir isim yok şu an orada.
Hayır, sitenin yöneticisi falan yok mu abi?
O gitti gitti. O biliyor orada.
Kimse yok. Ha, kimse yok mu?
Üçümüzden başka kimse yok. Başka yer.
Ha, evde oturan falan yok mu abi kimse?
Evet, başkan var, başkan. Başkan var.
Başkan kim? Ne başkanı?
Bu sitenin yönetici başkanı var. O da arada sırada denetçiymiş.
Tamam, şimdi de ki adı ne onun?
Haberini aldım.
Başkanın adı ne?
Vallahi başkanın adını bilmiyorum. Uzaktan gördüm. Öyle söylediler. Ben yeni geldim bugün.
Tamam. Başkan bana doğru yaklaşıyor, başkan bana doğru yaklaşıyor dedi.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Bana ki başkan şu an balkona çıkıp sana doğru geliyor. Sana doğru geliyor.
Emin misin?
Doğru, doğru.
Oğlum ne taraftan geliyor?
Yoldan tarafa geliyorlar. Kaç oradan kaç, kaç çabuk ya. Görev mekinidir, görev mekinidir.
Birisi Barış Bey şu anahtarlar koltuğun altında kalıp linkini gönderebilir mi? Bir dinlesin ne olduğunu anlamadı çünkü. Başkan sana doğru geliyor, dikkatli ol, toparlandı.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Başkan sana doğru geliyor. Toparlan. Ben de görükmeyeyim. Hemen yaptım yere.
Ya anlaşılmıyor ki arkadaşım, sen ya yerini söyle de geleyim, göz göze görüşelim. Şimdi başka ne taraftan geliyor? Sen neredesin? Neredeyiz? Nerede bu devlet?
Doğrudur, doğrudur. Olumsuz, olumsuz şu an. Yukarıdan geliyor. Bak yukarıda başkan kameralardan bak yukarıdan geliyor. Üçüncü yok kameradan.
Konak 2 nereye gittik? <laughs>
Gülme.
Kulübeye doğru gideyim hatta ben de başkan gelirse sen devriyede de var. Ona da hatta bana yedin ki sen başkana da devriyede de ben çıkıyorum devriye atmaya, ondan sonra da ben senin yanına uğrayacağım, başkanı evine bırakayım, ondan sonra gelirim ben senin tarafa.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Olumsuz, olumsuz. Ben anlaşıldı, anlaşıldı. Hemen ben başkana da söylerim, merak etme sen. Başkanım burada. <laughs>
Anlaşıldı anlaşıldı. Güzel şey var mı yanında?
Güzel film.
Ne demek dersin ayıp sana ya.
Ne filmi? Filmi?
İşte öyle şeyler sorma yayında, böyle beni zor durumda bırak.
Sıkılıyor, uyku geliyor ya. Geceleri kaçıyor ben görmeyeyim ben.
Uykum geldi ya, film olsa seyredeyim ya. Başkan buraya doğru gelip senin susman gerekiyor.
Anlaşıldı. Başkan buraya doğru gelip senin susman gerekiyor. Beklemede kal, beklemede kal.
Anlaşıldı anlaşıldı, tamam ben sesimi kestim.
Barış Bey'e gönderdiğiniz Erkan anahtarlar koltuğun altında kalıp bekle, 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 bir süre bekle, sessiz ol. Tamam mı? Diğer dinleyicimiz.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Alo, iyi geceler. Alo.
İyi geceler Zeki.
Çok beklettim, kusura bakmayın.
Rica ederim Zeki.
Efendim tanıyalım sizi.
Antalya'dan 35 yıllık Serkan.
Serkan Bey, siz ne yapar ne edersiniz efendim?
İyiyim efendim. Alanya tarafından gazete götürdüm. İşim bitti. Eve doğru dönüyorum. Sizi aradım.
Yani bizim okuduğumuz gazeteleri sizler taşıyorsunuz değil mi efendim?
Evet efendim.
Peki. Serkan Bey çok gürültü var. Evet.
Anlaşıldı.
Çeneni kapat, çeneni kapat de şuna.
Alıyorum alıyorum.
Serkan Bey, aracın camını kapatır mısınız?
Tamam.
Çeneni kapat, çeneni kapat de şuna.
Kapattım efendim.
Telsizci çeneni kapat, çeneni kapat de şuna.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Konak 2. Çeneni kapatsan uygun olur. Uygundur, uygundur.
Zor durumda kalacağız yoksa.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Zor durumda kalmayalım. Şunu başkan yukarıdan aşağı doğru süzülerekten geliyor bilgine. O da sildirmeden geliyor. Bu başkan çok tehlikeli bir başkan bilgine.
Anlaşıldı değil sana ya, Allah Allah.
İçeri kaçtı geri çıkıyor. İçeri kaçtı geri çıkıyor. <laughs> Kalır olan da girerdi.
Gülme, gülme.
Yok, teslim mandara kesti mi irtibat kesiliyor.
Tamam peki. Evet. Barış Bey seyrettiniz mi? Erkan anahtarlar koltuğun altında kalıp. Evet, Serkan Bey, Telsizci Bey orada bekleyin efendim bir süre. Serkan Bey buyurun efendim, gecenin saçma sapan konusu için mi aradınız bizi?
Tamam.
Evet peki. 10. ayda rahatsızlanmıştım. Kalp ritim bozukluğum vardı.
Geçmiş olsun efendim.
Antalya Tıp Merkezi'nin Tıp Fakültesi'nde yaklaşık 38 saat yattım. Üzülmesin diye karıma ve çocuklarıma söylemedim.
Anladım efendim, geçmiş olsun. Peki şöyle sorayım o zaman ben.
Diyelim ki son konuşmanız, vedalaşacaksınız, ne söylersiniz? Karınız karşınızda.
Ne söylerim?
Ben yokum, karınız karşınızda.
Karıcığım birkaç aydır
Ya telefonu koyun kenara, biz yokmuşuz. Evet. Karınız orada arabadaysanız arabanın iki tanesi karınız olsun mesela. Keşke.
anlat. Karıcığım sana söylemem gereken bir şey var. Sağlık sorunu yaşıyorum. Birkaç aydır kalpte ritim bozukluğum var. Doktorlar dedi bu hastalık kalp hastalıkları içinde en tehlikelisi. Tedavisi yok. Ne olacağını bilmiyorum. Kimse bilemez.
Abi biraz daha hüzünlü olması gerekmiyor mu?
İki tane çocuğumuz var. Önce Allah sonra sana emanet ediyorum.
Abi çok hüzünlü oldu be.
Her an her şey olacakmış gibi hareket et. Ben kendime dikkat ediyorum zaten biliyorsun. Bunu konuştum.
Serkan veda ediyor, Serkan veda ediyor de telsizden.
Erkan, Serkan veda ediyor bilgine. Serkan veda ediyor bilgine.
Serkan Vida ne diyor?
Serkan veda ediyor, karısına veda ediyor.
İdam değil. Veda ediyor, veda, veda. Serkan veda ediyor.
Serkan Veda kime o ya?
Tamam sakin ol, tamam sakin ol.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Sakin ol, beklemede kal.
Doğaçlama olur herhalde. De ki o anki psikolojiyle nasıl konuşulur işte biraz becerebildim gibi sanki ama
Yok olmadı efendim. Bakın geçmedi bu tarafa.
olmadı.
Evet. Serkan eşine veda ediyor, Serkan eşine veda ediyor.
Serkan eşine veda ediyor. Serkan eşine veda ediyor.
Ben de senin oradan bir sesler geliyor, sen de bana kim var senin yanında?
Biraz sakin ol, biraz sakin ol.
Olumsuz, olumsuz.
Biraz sakin ol, biraz sakin ol. Biraz sakin ol desene adama.
Biraz sakin olalım, biraz sakin olalım. Genel görünüşümüzü, esas duruşumuzu sergileyelim orada.
Anlaşıldı Talip Bey.
Anlaşıldı, anlaşıldı.
Serkan Bey efendim çok zormuş gerçekten sizin durum.
Ben güvenlik amiriyim ya, ondan.
Hadi amir misiniz?
Anladım, amir oldunuz zaten yani.
Amir bu. Siz anladınız mı Serkan Bey amir?
Anladım efendim, anladım. Çünkü karşı taraf ne derse aynısını uyguluyor. Şey yapmış, az önce de tam netleşti yani.
Bu sizin emrinizin altında çalıştığı için mi bu kadar saygılı her dediğinizi yapıyor beyefendi? TheSisci Bey.
Doğru, doğru. Arkadaş ben ne desem onu yapıyor. Ayrıca bu aralar tesiste bir bozuk konuşmalar yapıyor. Onu da düzeltmeye çalışacağım bir ara.
Anladım. Peki şimdi ona biraz fırça atar mısınız? Bir şeyden dolayı kızın. Ama çok ciddi bir fırça atın.
Anlaşıldı. Konak 1, konak 2.